Kaan Pro'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekeceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce şuraya bir başlayalım bakalım. Burada diyor ki yok edilen savaşçıları taşıdıkları elmasları düşürür. Biliyoruz. Arkadaşlar ben bu oyuna yeni başladım. Eskiden arkadaşlarımdan birisi oynuyordu. Geldim kardeşim. Hoppa. Hop. Lak. Lak. Şimdi arkadaşlar hadi bakalım yenmeye çalışalım. Yeniyoruz zaten şu anda. 3 kişi seçeli. Arkadaşlar şu anda. Şimdi bu oyunu bitireceğiz. Bitiremeyeceğiz mi? Ben öldüm ya. Evet arkadaşlar şimdi geri sayım başladı. Ben bu arkadaşımdan bunu öğrendim arkadaşlar. Arkadaşlar tamamen bilmiyorum şu anda. Tamam bittik. Bitirdik oyunu arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar bunu tamamen bilmiyorum bu oyunu. O yüzden çok güzel oynadım söylenemez. Hadi bakalım 8 kupamızı kastık. Bir kutumuz geldi. Hiçbir şey çıkmadı. Çok güzel. Evet arkadaşlar başka bir oyuna girdik şu anda. Şelimizle giriyoruz. Hadi bakalım. Darlayıcım gel buraya. Bir kişi gitti. Şeylicik gel buraya. Sen de giber.
Arkadaşlar.
Bling bling.
Şimdi biz burada şu Barley'e bir tek atalım. Ya da şu Shelly'e bir vuralım. Sen de git. Sen bir daha git. Sen bir daha git. İkisine de 160 canını öldürdüm. Çok güzel oldu bu. Şimdi onlara bir sürpriz yapacağım. Sürpriz.
Bling bling.
Hop. Ba. Kaçırdım. Adam ikimize de tek attı ya.
Let's go.
Allah'ım, adamlarda 9 tane var. <laughs> Geber. Şöyle.
Increíble.
Yes. Rainbow Skin Pickings. O ne lan? O nasıl bir at? Rainbow Spring Rainbow. <laughs> Söyleyemedim onu ya. Arkadaşlar. Rainbow Skin Pickings. Sprinkles. Tamam, şimdi okudum. Rainbow Sprinkles. Kaç Rainbow Sprinkles?
Let's go get it.
Aferin. Arkadaşlar, bu oyunu bitirdik. Ve şimdi Nita'yı alacağız herhalde. Arkadaşımdan duyduğuma göre. Şimdi Nita'yı alıyoruz. Aynen öyle. Ve Nita'mız geldi. Nita'mız geldi. Çok güzel oldu. Nita'yı da bir deneyelim. Arkadaşlar, hiç kimseyle ben savaşmadım. Aa, ikisi de güçlendirebiliyoruz. Çok güzel. Bizim paramız yetecek mi? Yetiyor, tamam. Şimdi seçelim bakalım Nita ne yapıyormuş. Nasıl bir ayakmış. Aa, iki Nita. Arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Hangi adamla girirsem o adamla iki tane oluyor oyunda ya. Bizim takımdan da. Bir dakika. Şimdi vur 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 vur. O gitti. Sana da şöyle bir ayı at. Ayı mı atıyor bu? Aynen. Özel gücü ayı atmakmış. Öğrenmiş olduk arkadaşlar. Hiç kimseyi denemedim ben bu oyunda. Daha yeni deniyorum. Hoppa. Da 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 da.
Hop, teşekkürler kardeşim geldiğin için. Şöyle kaç bakalım. Arkadaşlarım niye boşa sıkıyorsunuz? Siz benim arkadaşlarımsınız ya. Boşa sıkmanıza hiç gerek yok. Ben de şöyle bir ayı fırlatayım. Boşuna. Yıldız oyuncu oldum. Oh, 80 tane aldık. Bunlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Ha, bu kutuymuş. Tamam bakalım bu oyunu kaç kupa yapsak acaba? Allah, internet gitti. Tamam, geldi şimdi. İnternet lütfen gitmez misin? Lütfen gitme internet. Heh. Böyle olmadı ya. Bari biraz anlıyoruz bari. O benim üstüme atlayacaktır. Kesin aynen. Allah'ım ya. Arkadaşlar. İnternet biraz kötü arkadaşlar. Tamam, geldi sonunda. O bari kazanalım bari ya. Benim internet biraz kötü oldu ama yine de iyi ya. Ben ayı attım. Ayı bizi korucuk. Ayıcık bizi koru. Aferin ayıcık. Kazandık. İyi bari. Tamam. Kaç kupamız oldu? 32 iyi. Yeni bir etkinlik geldi. Hazine avı. Hesaplaşma. Hesaplaşmayı hiç denemedim ki. Çift hesaplaşmaya bir girelim bakalım. Hesaplaşma nasıl bir şeymiş.
Ha, kutu. Kutu ne işe yarıyor? Güçlenmek için kutulardan ve düşmanlardan güç küpleri topla. Bunlardan mı? Tamam. Toplayalım. Aa, güçlendik. Güç küpleymiş adı zaten. Güçlendik oh. Ben bunlardan bayağı bir toplamak istiyorum. Herkes birbirini öldürüyor. İki takım mıyız biz şu anda? Aynen herhalde. Ortada nasıl bir şeyler dönüyorsa arkadaşlar şu anda. Her şeyler dönüyor. Zehir bulutlarından uzak dur. Tamam, uzak duralım. Oyun sen bize anlat oyun. Her şeyi olanları anlat. Biz de yapalım. Sen kimse beni öldürsün. Allah! Adam uçtu vallahi ya. O kimmiş acaba ya? Adı ne? Çok merak ettim. Benim arkadaş oynuyor mu acaba ya? Ölmüş benim arkadaş. Zehir gazlı bulutlarına mı öldü acaba? Gaz zehirli bulutları. Zehirli gaz bulutlarına aynen. Şimdi oldu işte. Şimdi söyleyebildim. Tamam, kazandık. Arkadaşlar dediğim gibi daha yeni öğreniyorum bu oyunu. Kaç tane verdi? 84 tane verdi. İyi. Heh. Bir kutu. Hiçbir şey çıkmadı ya. Bir karakter çıksın bari ya. Oo, kim çıktı? Kim çıktı? Barley mi? Onun adı Barley'miş, tamam. Barley. Deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş.
Abi sen hiç karakterini
Evet arkadaşlar deniyoruz. Ya. Ya. Takım arkadaşım da Barley ya. Şimdi ben Barley'i nasıl deneyeceğim? Barley var mı? Bayağı bir Barley varmış hem de bu oyunda. Oh, iki tane daha yüküm oldu. Yük mü bunun adı? Ben bunlara yük diyeceğim. Aa, öldüm. 15 saniye bekliyoruz. Diyor. Bekleyince ne oluyor? Ben geliyor muyum?
Hesaplaşma. Şimdi diğer adamlar nerede? Ben özel güç atacağım. Özel güç ne işe yarıyor? Oo, bir sürü sallıyor. Çok güzel. Sen bir geber. Ha, sen de gel, sen de gel, sen de gel. Neredesin sen? Kaçıyor. Adam kaçıyor benden. Gel buraya. Gel buraya, kaçma. Heh, gitti. Allah, onun arkadaşı geldi. Arkadaşı da salla. Salla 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 salla. Heh, öldürdük. Yes. Kazandık arkadaşlar. Barley iyiymiş ya. Bir robot Barley. İyiymiş ya Barley. O 104. İyi. Bir kutu al, kutumuz olacak. Oo, bir kutumuz oldu. Arkadaşlar Barley çıkardık. Barley biraz iyiymiş ya. Biraz da olsa iyiymiş. Ya Colt. Arkadaşlar adamı söyledi. Sadece kutulardan çıkanı bilmiyorum. Colt'un adını mesela biliyorum. Ama diğerlerinin adını bilmiyorum. Barley. Hı. Arkadaşım o adamın adını söyledi. Ben sordum arkadaşlar arkadaşıma. O adamın adı neydi ki? O da Colt dedi. Hadi bakalım. Colt'cum yen onları Colt'cum. Aferin. Özel gücü de öyleymiş, görmüş olduk. Heh. Oo. Şunu şeyin adı ne acaba? Orada çıkan gitarlı adamın. Orada gitarlı adamın adı ne acaba? Ha, bak şurada da çıktı. O gitarlı adamın adı ne acaba? Özel gücü ne onu da bilmiyorum. Yendik. Güzel. 84 tane daha verdi. Çok güzel oldu ya. Şurada Colt değil mi ya? Aynen Colt'muş. Sıradaki savaşçı Colt. He. O adamın adı ne acaba ya? Gitarlı adamın.
Gitarlı adam güzel mi acaba ya? Özel gücünü de bilmiyorum. Öl. Ha, teşekkürler gitarlı adam. Tamam. Şunun adını da bilmiyorum. Şu yumruklu. Dövüşçünün adını da bilmiyorum. Allah öldüm ben. Gitarlı adam kaç. Hop salladım bayağı bir şey. Allah 12 tane şey var onun. Yükü. Yük diyeceğim ben onlara. Doğru mu acaba ya? Yük diyeceğim. Koş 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 koş. Koş Barley. Elindeki şey ne acaba? Şişe. Ama şişenin içinde ne var? Aa, vudu vudu vudu. Salla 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 salla. Her şeyden salla. Bir tane daha, bir tane daha özel güç salla. Salla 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 salla. Oh. Zehirli kazma diyor. Zehirli ne atıyor acaba? Zehir, zehir atıyor herhalde. Zehirli bir şey atıyor da. Heh gel. Öldürdük. Tamam çok güzel oldu. Heh.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar koltuğumuz da geldi.
Anne kaçmış.
Hadi bakalım. Bir dahakine koltuğu deneyeceğiz.
Onu sıkılmıyor.
Hop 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 hop. At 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 at. Tamam. Güzel. Şimdi nerede adam var? Adamlara bir sürü şişe sallayacağım. Barley'i ben çok sevdim.
Heh. Şu abi bir sürü şey salla. Heh. Öldür öldür öldür. Biri gitti. Sıra ikincisinde. Tamam. Çok güzel. Şimdi de koltuğu deneyebiliriz. Çıkalım bir koltuğu da deneyelim. Çıkalım koltuğu da deneyelim. Yükseltebiliyoruz. Colt. Ya içimden bir his, bir şey çıkacak gibi geldiydi ama çıkmadı ya. Hadi bakalım. Bu karakter nasıl bir karaktermiş? Tamam. İyi. Barley'e kadar iyi değil ama. İyiymiş. Ama Barley'e kadar iyi değilmiş. Of, vuramadım. Vuramadım. Şu koltuğu vurmam lazım. Geldim. Dı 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 dı. Şunun adı ne? Tamam, bununla kazandık. Güzel.
Time for trouble.
Tamam. Şimdi ben Barley ile oynayacağım ya. Barley'i çok sevdim. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Hoppa.
Bunu mu diyorsun? Hayır, bu benim.
Kazandık. Tamam.
Another round.
Bir kere daha girelim oyuna.
I'm ready to serve.
Hadi bakalım bunu da kazanalım. İki tane güç küplerimiz oldu. Kazandık.
Ready for another?
104 olduk. Bir kere daha girelim oyuna.
I'm ready to serve.
Öldüm ya.
Yanıyor mu?
Hadi bakalım kazanalım.
Yendik.
Değil mi?
Tamam. Kutumuz mu geldi? Basalım bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya 10 like gelirse Brawl Stars'ın devamı gelecektir. Görüşmek üzere. Bay bay.